Efendim selamlar, hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha beraberiz. Yine gördüğünüz gibi sevgili eşim Hanım'la beraberiz. İlk yaptığımız videodan sonra tabii çokça yorum geldi, çokça soru geldi. Teşekkür ediyoruz. Birçoğunuz beğenmişsiniz. Önemli bir konuya değindiğimizi sizler de belirtmişsiniz. Biz de öyle olduğunu düşündüğümüz için zaten o videoyu çekmiştik. Birçok kişiye de yardımcı olduğunu görmekten mutluluk duyuyoruz. Şimdi neredeyiz? Şimdi Augusta Downtown'u hani size gösterdim ya, onun üstünde Evans bölgesine yakın bir yerdeyiz. Bobby Jones Expressway diye geçiyor bu yol. Atlanta'ya doğru gidiyoruz. Bir arkadaşımız gelecek, bir kardeşimiz gelecek. Kendisi burada zaten yaşıyor. Üniversiteye gidiyor. Onun da hikayesi ilginç gerçi ama kendisiyle bir video bir video çekemedik.
Sen Deniz'e de bir röportaj yaparsın.
Pek kamera karşısına çıkmakta gönüllü değil. Aslında çok enteresan güzel bir hikayesi var. Burada doğan ve sonra Türkiye'ye daha aylık bebekken Türkiye'ye geri dönüp orada büyüyen, liseye kadar orada yetişen bir kardeşimiz. Sonra buraya liseyi bitirmek üzere, Amerikan vatandaşı olduğu için buraya liseyi bitirmek üzere geri geliyor. Burada işte aile dostu olan, ailesinin aile dostu olan, başka bir bizim de aile dostumuz olan bir aile tarafından on sekiz yaşını doldurmadığı için velayeti üstüne alınılarak buraya onların velayetinde, yani onların koruyucu aile olarak, aynen öyle, yani aslında guardian deniyor.
Koruyucu aile olarak.
Bünyesinde, onların himayesinde diyelim, buraya geliyor. Liseyi burada bitiriyor. Sonra da üniversiteyi kazanıyor. Yine Augusta'da, Augusta University'ye giriyor ve üniversitesini şu an burada okuyor. Öyle enteresan bir durum var. Ee, sevgili arkadaşımız, kardeşimiz isterse belki onunla da bir video çekeriz, müsaitlik bir durum oluşturabilirsek. Neyse efendim, şimdi bugünkü video konumuz biraz sohbet muhabbet tadında olacak. Evet, güneşten ötürü kamera açımızı maalesef değiştirmek durumunda kaldık. Neyse, çok önemli değil zaten, genelde kendimizi ufak pencerede, genelde yolu büyük pencerede göstermeyi planlıyorum. Şimdi dediğim gibi sohbet muhabbet, biraz sizden gelen sorular, merak ettikleriniz, özellikle hanımların hanıma sormak istediği bazı özel konular oluyor. İşte İngilizce ile ilgili, okulla ilgili, kişisel bakımlarla ilgili vesaire. Biraz onları soracağım.
Ee, sonrasında da genel olarak yine sizlerden gelen bir takım soruları yönlendirmeye çalışacağım. Ondan bu bilgileri almaya çalışacağım ki sizin için biraz daha detaylı, biraz daha Amerika'ya ailece gelmek isteyenler, özellikle eş durumundan ötürü <laughs> sıkıntı yaşayanlar bu konuda biraz daha rahatlayabilir en azından diye düşünüyorum. Evet, hoş geldin. Ben biraz uzun açılış yaptım ama kusura bakma.
Hoş bulduk. Evet, önemli değil. Dinleyiciyim ben de burada. Fanın olarak.
Ay.
<laughs> Ay.
Ay, durumu kısaca bir özetleyeyim dedim. O yüzden böyle bir e, sen nasıl
İyi yaptın, evet. Ben zaten senin kadar kameralara alışık olmadığım için daha böyle çekimser kalıyorum.
evet.
Memnunum halimden, önemli değil. <laughs>
Sen nasıl buldun ilk videoya gelen tepkileri?
Güzeldi. Yani ya zaten birçok bayanın benim gibi düşündüğünden emindim yani. Çünkü ister istemez ön yargılı olabiliyoruz işte dediğim gibi anne baba hani daha ağır basıyor çocuklar küçükken, hani bayanlar biraz daha bu yönde ba- bazen güçsüz düşünüyoruz açıkçası ya da böyle olumsuz düşünebiliyoruz. Yani insanların bu şekilde düşünmesi normal, ön yargılı olmaları da çok normal. Ee, biz de bunu düşünerek hani bizim gibi birçok insanın da bu tarz düşüncesini e, düşündüğünü tahmin ettiğimiz için E, ufak da olsa insanlara bir yardımımız olduysa ne mutlu bize. E, bu yönden ben de özellikle hani bu duygularımı paylaşmak istedim. E, dediğim gibi.
Kısaca gelen yorumlar gayet olumluydu, güzeldi.
Yo, evet evet gerçekten evet. Hı hı.
İnsanların gerçekten kafalarında soru işareti olan bir noktaya değindik.
Evet, aynen.
O da güzel oldu.
Evet.
Peki biraz gelen sorularla başlayalım istersen. En çok sorulan konu sıfır, aynen sıfır İngilizce ile geldin.
İngilizce. <laughs> Evet.
Şu anda ne aşamadasın? Bu aşamaya gelmek için neler yaptın?
Ee, aslında şöyle söyleyeyim, tam e, ne yazık ki hala istediğim seviyede değilim. Belki intermediate <laughs> seviyesindeyim henüz. E, çünkü bazı bir önceki videoda da bahsettiğim gibi e, church'te, library'de kısa dönem e, aralıklarla kurslara gittim. Dediğim gibi tamamen devletin sağladığı ücretsiz kurslardı. E, fakat uzun süreli olmadı ne yazık ki. Çünkü dönem dönem e, dördüncü yılımıza giriyoruz ama aralıklarla da olsa iki iki buçuk yıl neredeyse e, çalıştık, e, çalıştım. Part-time işlerde çalıştım daha doğrusu. Ee, Bunlardan bir tanesi Serkan'la birlikte kağıt fabrikasında çalışmıştım. Ee, okul dönemlerinde çalışabildiğim için yaz tatillerinde genelde Türkiye'deydim. Ee, o yüzden dönem dönem kurslara gitme şansım oldu. Sonrasında bir Türk restoranında çalıştım. Ee, geçen yıl kışın tekrar farklı bir Türk restoranında çalıştım. Ee, o yüzden uzun süreli olmadı açıkçası bu kurslar. Ama tabii ki de benim hani biraz sosyalleşmem adına, e, az da olsa İngilizce konuşma, en azından e, konuşmaya <laughs> başlamam adına çok güzel oldu. Çünkü ben e, anlattığım gibi devlet okullarını bitirdiğim için hani lise, ortaokul ya da üniversitede, üniversitede mesleki İngilizce görmüştüm. Fakat ezberle ve geç mantığında olduğumuz için ve günlük hayatta hiç kullanmadığım için ne yazık ki hepsini unuttum.
Eee, o yüzden hani burada sıfırdan başlıyor gibiydim. Nitekim öyle oldu. Bu yönde hani çok fazla beklediğim seviyeye tabii ki daha gelmedim. Fakat hala kendimi geliştiriyorum YouTube'dan.
Ama bir keseceğim ama şunu özellikle söyle bence.
Hı hı. Evet.
Şu anda geldiğin İngilizceyle nasıl geldiğini ayrıca sonrasında konuşalım ama şu an geldiğin İngilizceyle tek başına gidip alışverişini yapabiliyor, işini halledebiliyor musun?
Evet. Tabii canım. Hı hı. Ya onları çoktan halledebiliyorum. O kadarını yapabiliyoruz ama yine de
Bunu, bunu ne zaman halledebilmeye başladın? Tam olarak böyle altı ay sonra mı, bir sene sonra mı?
yani yani bir seneyi buldu sanırım. Çünkü özellikle şuna bağlıyorum ben bunu. Benim yaşa bizim yaşadığımız bu güney aksanından dolayı hani Miami'ye gittik, belki işte Washington'a gittik, havaalanındakileri falan gay- gerçekten anlayabiliyoruz ama buranın aksanı anlatılmaz yaşanır.
Evet.
O kadar zor ki böyle bazen şöyle biri karşımda on dakika konuşuyor, böyle iki kelime yakalayayım diye böyle focus oluyorum, konsantre olmaya çalışıyorum. Kesinlikle iki kelime yakalayamadığım anlar oldu gerçekten. Yani bu çok zor ama kulak dolgunluğu oluştukça oluyor, kendinden gelişiyor ama tabii ki de işte bir restorana gidip yemek siparişi verebiliyorum, drive-thru'dan alabiliyoruz, işte çocukların okuluyla ilgili öğretmenleriyle en azından hani, e, genel durum, gidişatla ilgili konuşabiliyorum.
Yani aslında biraz kulak dolgunluğu oluştukça. Evet.
İşte ne bileyim çocuklarla ilgili bir aktivite vesaireye gidilecekse kayıt yaptırılıyor, üyelik vesaire gibi birçok şeyi de tek başıma halledebiliyorum.
Bak şu an, şu an hanımlar ne diyor? E, daha ne canım diyorlar aynen.
Yo- Yani yok, daha hala yani bayağı
<laughs> Eminim yani daha ne olsun kardeşim diyorlardır.
ya kendi işlerimi hallediyorum evet, hani zaten benzin vesaire doldurmak burada herkes kendi yapıyor. Ne bileyim arabayla ilgili ufak bir şey olduğu zaman gidebiliyorum.
Evet.
Market vesaireyi saymıyorum. Müşteri ilişkilerinde tabii ki bir şey, ürün iadesi, değişimi vesaire. Hani bunlar kolay zaten.
En çok yaptığın konular şeyler bunlar oluyor zaten değil mi?
Evet. Ha, günlük hayatta zaten bunları kullanıyorum.
İş dışında yani çalışıyor olurken tabii daha farklı.
Ee, evet. Ama tabii ki de şimdi bir iş görüşmesine gitsem farklı bir yerde, mesela buranın local bir işinde olsam tabii ki de zorlanırım. Henüz o aşamaya ne yazık ki gelmedim ama ya özetle kendi günlük ihtiyaçlarımı karşılayabiliyorum.
Ha. Okey.
Çocuklarımla ilgili bir, e, ne bileyim örnek veriyorum. Bir ak-, bir onlarla ilgili bir spor alanları var, jimnastik alanları vesaire. Onları götürüp işte orada üyelik işlemlerini falan, giriş işlemlerini tek başıma halledebiliyorum.
Tek başına halledebiliyorsun.
Hani en azından
Yine burada bir virgül koyayım. Tabii bunun bir nebze de sebebi benim. Onu söyleyeyim. Niye benim?
bak buradan da kendim <laughs> neymiş merak ettim.
Çünkü bir dakika ama yo, yo bak şöyle. Bu, bu konuda e, Amerika'da şu an yaşayan Türk aileler varsa bana fikir, e, hak vereceklerdir. Özellikle e, hani koca biraz daha İngilizceyi fazla biliyor, hanım neredeyse hiç bilmiyorsa falan aynı şeyleri kesin yaşamışlardır. Şimdi hanımın e, bozmaya çalıştığım kötü huylarından bir tanesi X bir konu olduğu zaman ne olursa olsun bana sormasıydı. Bu ne? Bu ne demek? Bu nasıl? Bunu ne diyeceğim?
Ya.
Sen mesajı mesaj yazacak, sen yazsana. Şunu yap falan. Bunu ben e, neredeyse kavga edecek seviyeye getirene kadar tersledim. Tersledim.
Evet.
İstemedim. Yapmadım. Yapmayacağım dedim. Git kendin hallet dedim yani.
Yani çünkü ben ne kadar yaparsam o kadar hazırcılığa alışacaktı. O kadar zorlanmayacaktı. İşte o bahsettiği üyelik müyelik vesaire, işte gel gidelim yapalım falan. Yok git sen yap dedim ya. Yaptı mı?
Aslında şöyle oldu.
Yaptı.
Sen tıra çıktıktan sonra, bu tır işine başladıktan sonraki süreçte ben tek başıma kalınca çocuklarla şu an asıl o mecburiyet bu, bu, bu hale getirdi açıkçası.
He. E, o zaman el mahkum oldu zaten. Ya. Ben, ben de kendimce en azından buna zorladım.
Yani.
Biraz da böyle bir e, teşvik yapmaya çalıştım. Her ne kadar bana kızsa da bu noktalarda ama yapacak bir şey yok.
Evet.
Yani öğrenmek zorunda. Çünkü gündelik hayatını işte ben tıra çıktığımda kendi başına yapabilmenin mecburiyetlerini hissederken yaşayacağı sıkıntıları yaşamadan önce benle beraberken ben tersliyim, öyle sıkıntı yaşasın ama e, bir şekilde çözsün.
Ya.
Çünkü hani yaparlar ya, yüzerken çocuğu denize atarsın öyle öğrenir derler ya.
Ya.
Bu da, bu da biraz böyle.
Ama yine de işte evet ya haklısın, belki dediğin gibi iyi bir şeye te- e, vesile olmak için yaptın ama hani benim açımdan da çok zor. Yani bir iş halledebileceğim orada, çocuklar orada.
Biliyorum, biliyorum.
Yani zor durumda kalınıyor açıkçası. Yani gerçekten zor oldu ama tabii ki de evet.
Evet. Ama olmadan, zor durumda kalmadan da olmuyor.
Yani
Özellikle sözlük kullanımını, translate kullanımını yapın ya.
evet.
Bunda üşenmeyin, iki tane tuşa basacaksınız yani bayanlar, size söylüyorum. Markete gittiniz. Ya bey bey baksana işte Ahmet, Mehmet bak şu neyli, bu neyli, bunda ne yazıyor falan. Abi elinde telefon var, açıyorsun, kelimeleri yazıyorsun, ne olduğunu anlıyorsun. Yani bu çok zor bir şey değil. O yüzden mümkün olduğunca kendi işinizi kendiniz çözmeye, kendinizi zorlarsanız daha rahat olur. Tamam.
Ha.
Şimdi o aşamaya nasıl geldin? Ne işte library falan çok ufak tarzda şeylerdi ama asıl sana öğreten kısım ne oldu yani?
Evet, geçen seneki hı hı. Şimdi Augusta Koleji. Hı hı. Öncelikle library'de ve church'te kullandığım ve öğrendiğim, hani dönem dönem gidebildiğim kurslardan sonra tabii ki de çalıştığım iş yerinde az da olsa İngilizceyi kullanma fırsatım oldu. Çoğunlukla Meksikalıların olduğu iş yerinde çalışmıştım.
Evet ama o onun da şeyi var. Yani gene bölmek istemiyorum sürekli ama böyle onu bel- <laughs> belirtmek için, anlaşılması için.
Yok canım.
Meksikalıların olduğu, çoğunlukla olduğu bir iş yerinde Meksikalılarla İngilizce konuşması biraz daha rahat oldu.
Evet. Çok rahat oldu ama şu, evet çok rahat oldu çünkü onların İngilizcesi de çok kötü olduğu için.
Değil mi? Çünkü neden? Adamlar da bozuk konuşuyorlar. Yani daha rahat anlaşabildi böylece.
Aynen. Yani sadece en büyük dezavantajım şuydu. Onlar kendi aralarında sürekli Spanish konuşuyorlardı. O yüzden benim yani ben hiç anlayamıyordum bu sefer ama tabii ki de İngilizce bir şey konuşmak gerektiği zaman da İngilizce konuşuyorduk zaten.
Evet.
E, işle ilgili bir konu olduğu zaman ufak da olsa orada İngilizceyi kullanma şansım oldu. E, tabii ki de bu biraz daha öğrenmemi sağladı. E, akabinde ben evde işte YouTube'dan e, bazı İngilizce programlarına üye oldum. Bunları takip etmeye başladım. İşte yabancı film izlemeye başladım. En azından biraz e, konuşma anlamında çok akıcı konuşamasam da kelime haznemi arttırmaya çalıştım ve hani bunu başardım açıkçası. E, kelime haznesini arttırmakta da bana şöyle bir avantajı oldu bunun. En azından tam cümle kuramasam da kelimelerden karşımdaki insanın ne demek istediğini anlayabilir hale geldim.
Akabinde sonra geçen yıl, e, Ekim sonuydu sanırım. Ekim sonu, Kasım başı gibi bizim yaşadığımız yine şehirde ücretsiz Augusta Technical College'de yine E S L sınıfları vardı. Dönem dönem çalıştığım için, e, saatleri çok çakışıyordu açıkçası. Saatleri uymadığı için bu kursa gidememiştim. Çünkü burası, e, bir üniversite olduğu için haftanın beş günü ve her gün üçer saatten süren bir eğitimdi. E, bu yüzden öncesinde buna kat-, e, gitme şansım olmamıştı ne yazık ki. Çünkü dönem dönem ve part time çocukların okulda olduğu zaman, e, çalışıyordum. Çocuklar gelmeden bir yarım saat önce eve geliyordum vesaire. O yüzden gidememiştim. E, fakat geçen yıl, e, böyle bir fırsatı ancak yakalayabildim.
Bir de tabii orada annen buradaydı.
Evet, annem buradaydı.
Çocukları.
Çocukların yanında en azından hani onları düşünmeyecektim.
Evet.
E, geçen yıl dediğim gibi aynı anda hem bu koleje, e, gittim, kayıt oldum. Hani bunları da bu, bu arada bunları da tek başıma halledebildim yani. Ufak da olsa hani intermediate seviyesinde dediğimden kasıt buydu. Hani bu tarz gidip üyelik, kayıt vesaire, hani bunları ufak da olsa kendimce halledebilmiştim. Ta koleje başladığım zaman aynı anda part-time bir restoranda çalışıyordum. İki, iki buçuk ay kadar sürdü. Bu eğitim gerçekten bana çok faydalı olmuştu ve oluyordu da hatta yani çünkü yani tek Türk bendim sınıfta. Yani yirmi kişiydik neredeyse, on beş yirmi kişi civarındaydık ve hepsi yani mecbur İngilizce konuşmak zorunda olduğumuz için işte o zaman gerçekten öğreniyorsunuz. Onun dışında bir şekilde çalıştığım iş yerlerinde hep yanımda bir Türk oluyordu. Ya da sıkıştığım an hemen dönüyorum, Türkçe sormaya çalışıyorum ya da daha farklı oluyor. Ama burada kolejde gerçekten mecbursunuz konuşmaya ve o zaman öğrenilebiliyor gerçekten.
Peki hemen şunu e, araya sokayım ben yine. E, kolejde o İngilizce eğitiminde ilk başlarken eğitim nasıl zorlandı mı? Neler sordular? Nasıl oldu yani?
Ya aslında şöyle biraz zorlandım.
Yani nereden başladılar mesela sen gittiğinde eğitime?
Ee, İlk gittiğimizde, e, ya açıkçası böyle direkt gramerden falan başlamadık. Ben hatta öyle bir şey sıfırdan bir eğitim bekliyordum. Ondan sonra direkt zaten o intermediate sınıfındaydım. E, burada da ilk başta açıkçası şöyle bir şey oldu. İşte siz kendinizi tanıma, e, tanıtmak için bir form doldur yazıyorsunuz. Ondan sonrasında çıkıp işte herkes, e, hobiler, fobiler, yaşadığın yer, evli misin, değil misin, işte en sevdiğin şey vesaire gibi kendini tanıtan bir diyalog yapıyorsunuz, konuşuyorsunuz. Bu şekilde başladı. Akabinde her gün aslında garip gelmişti bana ama sizi sürekli konuşmaya itecek şeyler yapıyorduk. Hani belki de bunun sayesinde öğrenebildim, bilemiyorum. Hani direkt böyle cümle kurmayı, gramerle değil de her gün, örnek veriyorum, her gün bir konu veriyordu öğretmen.
Benim hatırladığım bir başlarken direkt bir özet mözet bir şey istedi değil mi?
Ya özet değil de şey, met-, işte kendimi anlatan bir metin istemişti.
Bir metin mi istedi işte kendinizi anlatın. Ha. Ya.
Ondan sonra onu yazıyorsun. Sonra tek tek işte çıkıp herkes çıkıyor. Ee, sormak istediği soru varsa birbirini tanımak adına diğer arkadaşlarla işte birlikte soru cevap şeklinde yapıyorduk.
Ondan sonra
Şunu, şu kafanızı karıştırmasın. Öyle metin istedi, biz nasıl yazacağız? Zaten İngilizcemiz yok.
Evet.
Zaten amaç o. Ne kadar yazabildiğini, bir cümle bile olsa ne kadar yazabildiğini görmek.
Evet. Hı.
Olay o.
Bir de soru cevap şeklindeydi zaten. Mesela soruyor diyelim ki where are you from, şu bu. Sen cevap veriyorsun. Soru cevap şeklindeydi ilk günkü. Sonrasında akabinde zaten farklı farklı şeyler yapıyordu.
Ama zaten e, sınıfa başlamadan önce bir test yapıyorlar değil mi?
Evet evet öncesinde test yapıyorlar. Bir hafta sonra sonucu belli oluyor. Ondan sonra hangi sınıfta olacağın, ne zaman başlayacağın açıklanıyordu.
Sen hangi sınıfa girmiştin?
Intermediate'e girmiştim.
Intermediate'e girmiştin.
Ondan sonra yani ama ş- e, kursun bana sağladığı şu oldu, en büyük e, faydası daha doğrusu. Dediğim gibi sınıfta tek Türk bendim. Hani bir sürü arkadaşım oldu. Onlarla sosyal konuşma günleri yapıyorduk. İşte bir ka- coffee shop'ta buluşuyorduk.
Bu, bu önemli.
Bir arkadaşımın baby shower'ı vardı. Onun birthday'i vardı falan. Böyle biraz daha bir baktım ben hani bir iki üç ay içinde böyle inanılmaz sosyal biri oldum. Her gün başka bir yerdeyim. O zaman bir de çalıştığım iş yerinde de böyle ön plandaydım. Direkt müşterilerle konuşma yapabileceğim, yani ön, e, daha doğrusu anlatamadım.
Counter, yani bu e, müşteriyle direkt alışverişte bulunduğunuz, para alışverişi, yemeği ver, al, parayı al falan,
Evet. Bir mo Hı hı. Aynen. Kasada çalıştım. Kasada çalıştığım zaman tabii ki yemeği nasıl buldunuz, gününüz nasıl geçti vesaire tarzında ufak da olsa soru cevap böyle müşterilerle yapıyorsunuz.
sipariş alma falan. Evet.
E, burada biraz gelişti. Kursa gidiyorduk. Nitekim hani o zaman geldiğim ilk günden itibaren İngilizce en çok kullandığım ve en sosyal olduğum zamanlarda diyebilirim. Fakat ne yazık ki tüm dünyayı saran bu koronavirüs kursu da ya da benim bu öğrenme sürecimi de etkiledi ne yazık ki. O yüzden kurslar üniversite kapandı tamamen. İlk başta hemen online eğitim de olmadı. İlk süreçte çünkü daha durum çok belirsizdi. Online olup olmayacağı kesin değildi. Yaklaşık iki ay kadar dediğim gibi e, sanırım bir buçuk iki ay civarı sürdü. E, Hiç eğitim olmadı. Sonrasında online eğitim oldu. E, o da iki üç ay kadar sürdü ama online eğitim tabii ki de e, birebir e, görüşme gibi ya da birebir e, yüz yüze görüşme kadar verimli olmadı ne yazık ki. Online eğitimden sonra zaten biz Türkiye'ye gitme kararı aldık. Ondan sonra da zaten eğitime devam edemedim. Özetle İngilizce öğrenme sürecim bu şekilde gelişti.
Tamam hayatım, teşekkür ederiz. İngilizce süreci zaten hani devamlılık isteyen, sürekli e, gelişecek, sürekli üzerine çalışacağınız, hani hiçbir zaman tam olarak istediğiniz seviyeye ulaşamayacak bir süreç. Çünkü yaşadıkça bazı şeyler oluşuyor. Hiçbir zaman eğitimle ulaşmaz ama eğitimin sağladığı bu yan imkanlar, işte conversation toplantıları, yani bu konuşma toplantıları, e, sınıfın bir arada olması, hanımların bu şekilde bu organizasyonlarla bir araya gelmeleri kendilerine büyük bir katkı sağlıyor. Hani iş hayatında olmayanlar için de bu ayrı bir güzel bir seçenek oluyor diyebiliriz.
Avantaj.
Peki son olarak bir şey daha konuşalım. En çok gene sorulan sorulardan bir tanesi de oydu.
Evet, en çok sorulan konulardan bir tanesi çocukların adaptasyon süreci nasıl oldu? Sen e, çocuklarla çok daha fazla içli dışlı olduğun için günlük hayatta senin bu konuda zorlandığın veya sıkıntı yaşadığın veya hiç beklenmedik şekilde kolaylıkla geçtiğini gördüğün neler oldu? Bu konuda hani yine anneler özellikle çok fazla soru soruyor. Çocukların adaptasyon süreci nasıl oldu? Sıfır İngilizce.
Aynen. Ya zaten direkt ilk başladıkları zaman, daha doğrusu şöyle bir şey olmuştu hatırlıyorsan, ilk gün okula bıraktığımızda e, Türkiye'de tamam anaokuluna vesaire gitmişlerdi ama bildikleri İngilizce zaten e, sayılar ve renklerden ibaretti.
Evet.
İlk gün bıraktık okula ikisini de, çok mutlu zaten, heyecanlılardı. Bir kere farklı bir eğitim hayatı, farklı bir yer sonuçta yaşları itibarıyla e, çok heyecanlılardı. Neyse onları bıraktıktan sonra okula bizim Serkan'ın da benim de gözler dolu dolu böyle gözyaşı aktı akacak yani. Çünkü şimdi dedim ki lavabo ihtiyacı olsa öğretmenine nasıl söyleyecek?
Evet.
Acaba susasa ne yapar? Nasıl konuşur? Hiçbir kelime İngilizce bilmeden ha, onları okula bırakınca tabii ki bayağı bir duygu yüklüydük açıkçası ikimiz de. Yani çok böyle farklı hissetmiştik. Ben tabii o, o gün hiç benim için geçmedi. Çok uzun geldi. Sürekli böyle aklım hep çocuklarda. Acaba ne yaptılar? Nasıl geçti? Nasıl söyledi? Vesaire işte. Sonra büyük kızım işte kindergarten'a gidiyordu. Okuldan geldikten sonra tabii ki hiç bek- ben tabii ki hiçbir e, duygularımı ona belli etmeden sadece nasıl geçtiğini sordum. Ne yaptın, neler yaptın, şu bu inanılmaz güzel geçti anne, şöyle yaptık, böyle eğlendik, şunu yaptık gibi bir sürü aktiviteyi saydı bana. Sonra üstümden bir yük kalktı resmen. Gerçekten çok rahatlamıştım o gün itibariyle.
Evet.
Ondan sonra hı, tabii ki yaklaşımı çok güzel.
Burada öğretmenlerin de katkısı çok fazla değil mi? Öğretmenler yani hiç İngilizce bilmediklerini e, bildikleri için buna göre bir yaklaşımda bulunuyorlar.
Evet.
Yani çocuğun anlayacağı hani evrensel bir beden dili vardır ya, o beden dilini kullanarak çocuklara daha çok bir şeyleri anlatmaya çalıştılar. E tabii çocuklar ilk başladığında aynı zamanda normal okulla beraber sadece İngilizce dersleri de aldılar.
Aynen.
Dolayısıyla bu gelişimlerine çok güzel bir katkıda bulundu.
Burada birçok göçmen var biliyorsunuz ki. O yüzden ana dili İngilizce olmayanların ayrı bir sınıfı vardı. Dolayısıyla bizim sınıflar, bizim kızlar da o sınıftaydı. O yüzden ikinci dili İngilizce olanların sınıfı da ya ayrı demeyeyim ama yüzde yetmişi yani, e, çoğunlukla tüm öğrencilerin, e, İngilizcesi ikinci dil olanların sınıfındaydılar.
Bir de okulda güzel bir konu vardı. O da neydi? Hatırlarsan Beril'in sınıfında e, işitme engellilere yönelik ayrı bir öğretmen vardı.
Sabahları. Evet ya.
Çünkü sınıfta bir tane işitme engelli bir yavru vardı.
Evet.
O yavruya e, ayrıca bir öğretmen koymuşlardı sınıfa. İki öğretmenli bir sınıftı.
Evet, aynı zamanda.
Dolayısıyla diğer çocuklar da e, o çocuğa yardımcı olabilmek için e, Hani
Vücut diliyle anlatmayı da öğrenmişlerdi bizimkiler.
yani böyle engelli başka bir sınıf değildi.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani o çocuğa da yardımcı olabilmek için diğer, e, engelli olmayan çocuklar da o işitme engelli yavruya yardımcı olmak için işitme engellilerin, e, işaret dilini öğreniyorlardı. O da çok enteresan, güzel bir şeydi.
Hı hı. Aynen, aynen farklı gelmişti bize. İlk şaşırmıştık.
Peki çocukların İngilizcesi nasıl gelişti? Bir anda pat diye öğrendiler mi?
Ya bu duruma üzüleyim mi, sevineyim mi bilemedim. <chuckles> Çünkü inanılmaz hızlıydı.
Heh.
Zaten çocuklar çok hızlı kavruyorlar ve ezberleri falan çok kuvvetli oluyor biliyorsunuz ama
Sen onları videoya çekmiştin. Bak kendi aralarında İngilizce konuşmaya başlıyorlar diye.
Evet, evet. Evet, evet.
O ne zamandı yani tahmini?
Sürekli böyle çok gelince bir ay, bir buçuk ay sonra falandı zaten. Çok kısa bir süre sonra işte buradan duyduklarıyla işte yarısı Türkçe, yarısı İngilizce böyle kendi aralarında, e, konuşurken ben de çaktırmadan gizli böyle kayıt altına almıştım onları, işte kaydetmiştim.
Evet.
Ondan sonra işte evet, aynen.
Burada iki çocuk olmasının kardeş olmalarının da bir avantajı var tabii. E, tek çocuk olsa belki Vasfiye'nin bu konuda çocukla, e, ilgi, alaka gösterme, e, seviyesi daha fazla olması gerekiyordu. Çünkü öğretmenlerin bize tavsiyesi evde İngilizce konuşun şeklindeydi. Ama biz tabii yani ne kadar olursa olsun yapamıyorsunuz yani. İstediğiniz, e, gibi olmuyor. Hani yapmacık oluyor her şey ama kendi aralarında iki kardeş okulda da İngilizce öğrendikleri için bir anda kendi aralarında konuştukları için çok hızlı öğrendiler.
Ya çok hızlı öğrendiler. Aynen, aynen.
Bu da bizim için bir artı oldu yani.
Ya evet, aynen. O yüzden benden daha hızlı oldukları için biraz bu duruma <chuckles> Evet, evet, tabii, tabii.
E sana da faydaları oluyor aynı zamanda, değil mi? Anne deyip düzeltiyorlar.
Aynen.
Baba beni bile düzeltiyor adamlar ya.
Evet. Aynen.
Fena bir şey. Yani o da öyle demeyeceksin, böyle pronounce özellikle telaffuz konularında bizi düzeltiyorlar.
Aynen.
O konuda eksik olduğumuz konular genelde onlar oluyor çünkü.
Aynen. İlk geldiğimizde örneğin aklıma bir şey geldi şimdi yine bir film falan açıyorduk mesela. Movie izleyecekleri zaman işte Beren özellikle ufak kızım, anne Türkçe olsun ben İngilizce çok iyi anlamıyorum diyordu. İzlemek istemiyordu. Türkçe açtırıyordu. Ama bu üç dört ay falan sürdü.
Evet.
Ondan sonra ben Türkçe açtığım zaman beni engelledi. Kesinlikle dedi İngilizce anne dedi ben Türkçe anlamıyorum ki dedi. Ya tam tersine dönmüştü. Çok kısa süre içerisinde birçok şey değişti yani. Bu sefer kesinlikle İngilizce film izlemek istediler yani.
Evet.
Bu da ne kadar hızlı ilerlediklerinin bir ispatı olsa gerek.
Bu da ayrı bir problem. Ee, çocuklar tabii İngilizce artık her gün kullandıkları için Türkçeyi yavaş yavaş unutma. Siz evde konuşsanız dahi unutma, e, durumuna giriyorlar. Bazı kelimelerin Türkçe karşılığını bilmiyorlar gibi.
Evet. Aynen.
E, bunu da aşmak için işte biz her sene Türkiye'ye gitme kararını bir yerde de bu yüzden veriyoruz. E, çocuklar iyi Türkçeden kopmasınlar. Kültürü de unutmasınlar istiyoruz. Kısacası aslında annelere, babalara, çocuklu kişilere endişe etmemeleri gerektiğini söyleyebiliriz bu konuda, değil mi?
Aynen. Evet, kesinlikle. Hı hı.
Yani mümkünse tabii çocuk ne kadar gençse, ne kadar küçükse, ne kadar yaşı ufaksa o kadar çok daha hızlı kavruyor. Mümkün olduğunca hani şu şeyde olmayın bence. İşte çocuk biraz daha büyüsün öyle gidelim ya da şöyle yapalım. Hani planınız programınızı yaparken bence çocuk ne kadar küçükse o kadar avantajlı. Yani okula birinci sınıfta ya da ana okulunda burada başlarsa çok daha hızlı kavruyor her şeyi.
Aynen.
Onu söyleyebiliriz. Var mı aşkım senin eklemek istediğin, konuştuğumuz, konuşmayı atladığımız, yorumlarda gördüğün ekleyeceğim bir şey var mı?
Yani genelde merak edilenler yok sanırım. Genelde merak edilenler bunlardı.
Okey.
Umarım faydalı olmuştur. En azından merak edenlere hitap etmişizdir.
Yani merak edilen merak edilen soruları umarım cevaplayabilmişizdir. Umarım kafalardaki soru işaretini biraz daha giderebilmişizdir. Varsa bize yine sorularınız aşağıda yorum bölümüne yapın. Hanım birebir takip edecek artık. O görevi ona verdim. <laughs> Okey. Peki bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz sevgili dostlar. Umarım güzel bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.